Kıymetli izleyenler, İlkadım T V ekranlarından herkese merhabalar. Samsun'da ve İlkadım'da geçtiğimiz haftanın öne çıkan gelişmelerini sizler için hazırladık. İlkadım Belediyesi'ne bağlı Hayır Çarşısı ihtiyaç sahibi ailelerin mutluluklarına ortak oluyor.
İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş, Hayır Çarşısı ile ihtiyaç sahiplerinin yanında olduklarını belirterek, İlkadım halkı arasında dayanışma bağlarını arttırıyoruz dedi. İlkadım Belediyesi Hayır Çarşısı ile hayırsever vatandaşların ihtiyaç fazlası olan kullanılır durumda eşyaları yenilenerek, gerçek ihtiyaç sahibi ailelere ulaştırılarak mutluluklara ortak oluyor.
İlkadım Belediye personeline doğal afet ve farkındalık eğitim semineri verildi.
İlkadım Belediyesi çeşitli eğitim ve seminerlerle personel eğitimlerini sürdürüyor. İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü İş Sağlığı ve Güvenliği Birimi tarafından düzenlenen seminer, hizmet binasındaki çok amaçlı salonda gerçekleştirildi. Seminerde afet farkındalık eğitimi, temel yangın eğitimi ve hafif arama kurtarma eğitimi konularında personellere slayt sunum eşliğinde bilgiler aktarıldı.
İlkadım Belediyesi Türk Halk Müziği Korosu konseri izleyenlere muhteşem bir akşam yaşattı.
İlkadım Belediyesi Atatürk Kültür Merkezi'nde bağlama ustası ve koro şefi Hızır Aydın yönetiminde Türk Halk Müziği Korosu yirmi sekiz türküyü İlkadımlılar için seslendirdi. Konser programının sonunda ise saz heyeti, koro ve solistler izleyenler tarafından ayakta alkışlandı. İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş, biz İlkadım'da kültürel ve sanatsal etkinliklerin oluşmasında belediye olarak katkı verip sizlere her imkanı sunmaya çalışıyoruz. Katılım sağlayan tüm türkü sever halkımıza ve koromuza teşekkür ediyorum, dedi.
İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş, hayvansever derneklerinin temsilcileriyle İlkadım Ana Hizmet Binası'nda bir araya geldi.
İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş, sosyal medyada yayımlanan belediye personellerinin hayvan toplama görüntüleri ile ilgili hayvansever dernekleri ile toplantı düzenledi. Demirtaş, bu olayda bizim eksikliğimiz üslup iletişim eksikliği. Bunu da çalışan arkadaşlarımızla bir araya gelerek daha itinalı ve üslup tarzına uygun çalışmaları için gerekli uyarılarımızı da yaptık. Hayvan barınağı İlkadım ilçe sınırları içerisinde bulunuyor. Bu yer bahane edilerek ilçemize köpek salımı için uygun yer olarak görülüyor. Belediye olarak can dostlarımızın yaşama tutunmaları için mama kapları bırakıyoruz, beslenme faaliyetleri düzenliyoruz. Fakat ya tahrip ediyorlar ya da kayboluyorlar. Nüfusu yetmiş beş bin olan ilçe belediyelerinin yasal olarak hayvan barınağı yapılması gerektiğini öngören yasanın çıkartıldığı fakat bunun altyapısı için ilçe belediyelerine herhangi bir ödenek aktarımı ve hangi şartları karşılaması gerektiğinin netliği kavuşturulmadığına dikkat çekerek biz İlkadım Belediyesi hayvan barınağı için proje çalışması yaptık. Alan istedik, alan vermediler. Şu an Büyükşehir Belediye'mizin kullandığı alanın bir kısmını bize verin, biz kullanalım, ilçe olarak yasal sorumluluğumuz var dedik. Ne Orman Bakanlığı bize yer veriyor ne de Büyükşehir Belediye'miz bize kullanım için yer tahsis ediyor. Böyle olunca biz de boşta kalıyoruz dedi.
Sayın seyirciler, İlkadım T V Haber Merkezi tarafından hazırlanıp sunulan haber bültenimizde sizlerleydik. Bir sonraki hafta görüşmek ümidiyle hoşça kalın.